Herkese merhaba, umarım iyisinizdir. Çok güzel bir listeyle karşı karşıyayız. Şimdi bu listeyi yaptığınızda gerçekten de 2 günde tam 3 kilo kadar tartınızın düştüğünü göreceksiniz. Bence hemen yapın ve yorumlara yazın. Bundan bir önceki videomuzda 2 günde 2 kilo diyeti vardı. 600 kişiye yakın kişi bu diyeti yaptı ve gerçekten 2 kilolar, 2,5 kiloları gördük. Bu liste çok daha farklı, çok daha güzel olacak ve çok pratik. Yani bu programa yarın tıkır tıkır başlayabilirsiniz. Çünkü evde olan malzemelerle çok güzel bir 3 kilo verme programı hazırladım size. Şimdi burada en önemli parametre şu: yeme saatleri. Eğer ya ben 2 günde tık diye 3 kilo karın ve bel çevremdeki özellikle o kıramadığım yağları kırmak istiyorum diyorsanız bu listeyi birebir yapmanızı ve dediğim saatlere uymanızı isteyeceğim. Saatlerden başladığımızda sabah istediğiniz saatte kahvaltıya başlayabilirsiniz. İsterseniz 8, isterseniz 10, isterseniz 12 hiç fark etmez. Çünkü sabah zaten bizim vücudumuzda kortizol dediğimiz stres hormonu aktifleşiyor. Aktifleştiğinde zaten kan şekerim yükseldiği için vücut insülin üretmeye başlıyor ve benim aralıklı orucum birazcık bozulmuş oluyor. O yüzden sabah kaçta başlattığımızın hiçbir önemi yok bizim için. Ama akşam yemeğini 5'ten sonraya bırakmıyoruz. Eğer daha fazla vereyim diyorsanız tavsiyem 4-4.30'larda bile yiyebilirsiniz. Hemen listemize başlıyoruz. Bu programı yaparken bu 2 günde mutlaka bol bol su içiyoruz. Çünkü ödemleri de atmak için, aynı zamanda yağ yakmak için vücudun tek ihtiyacı olan şey su. Vücutta yeterli ve temiz su olduğunda vücut tıkır tıkır yağ yakmaya başlıyor. Yani hedefimiz minimum 2-2,5 litre kadar su tüketmek olsun. Listemize başlarken ilk başta eğer midemizde bir ülser, reflü, gastrit gibi sıkıntılarımız yoksa bir bardak suya 2 yemek kaşığı kadar ananas sirkesi olabilir, elma sirkesi olabilir, alıç sirkesi olabilir. Evinizde herhangi bir sirke mutlaka 2 yemek kaşığı kadar bir bardak suya boşaltın ve güne o sirkeli suyla başlayın. Bu metabolizmanızı temizleyip alkali yapmada çok daha etkili olacaktır. Güne sirkeli suyla başladıktan sonra istediğim saatte kahvaltımı yapıyorum. Kahvaltımda 2 tane haşlanmış yumurta tüketiyorum. Haşlanmış tüketin çünkü omlet ya da menemen yaptığımızda birazcık yağ miktarlarını şaşırabiliyoruz. O yüzden de riske girmeye gerek yok. Biz direkt haşlanmış yumurta tüketelim. Haşlanmış yumurtanın yanına mutlaka çok güzel yağ yakan közlenmiş kırmızı biber tüketmenizi istiyorum. Bir adet közlenmiş kırmızı biber, eğer kilonuz çok yüksekse 2 tane de yapabilirsiniz. Ve yanına bir tane tam ceviz tüketmenizi istiyorum. Burada da sağlıklı yağ olduğu için ve omega 3 kaynağı olduğu için Bir tam cevizi kullanmanızı istiyorum. Unutmayın ki 2 tam ceviz bir dilim ekmek kadar kalori barındırır. O yüzden ya ceviz sağlıklı deyip 2-3 tane atmayın. Buraya dikkat. Kahvaltıyı kaçta yapıyorsanız 3-4 saat sonra bir ara öğün yapmanızı isteyeceğim. Çünkü çok sık yapılan ara öğünlerde kan şekeri çok hızlı yükselip düştüğü için vücut sürekli yağlanmaya meyilli olur. O yüzden bizim için sindirim 4 saat demektir. Kahvaltıyı kaçta yaptıysam 4 saat sonra bir ara öğün yapıyorum. Bu ara öğünü pas geçmenizi tavsiye etmem. Çünkü kan şekeriniz hızlı düşebilir. O yüzden de biz ara öğünümüzü basit, pratik bir şekilde hemen yapıyoruz. Ara öğünde mutlaka bir tane bir bitki çayım oluyor. Özellikle zencefilli bitki çaylar ya da ananaslı bitki çaylar vücuttaki ödemi hızlı atar. Bunları da tercih edebilirsiniz. Ya da beyaz çay, yeşil çay, evde melisa, papatya ne varsa bir adet bitki çayı demlemenizi rica ediyorum. Bunun yanına 10-12 tane çiğ badem tüketebiliriz veya bir tane elmayı soyup üzerine toz tarçın koyabiliriz. Veya bir 20 gram kadar canım çok çikolata çekiyor diyorsanız bitter çikolata tarzı bir çikolata tüketebiliriz. Sonrasında akşama geldiğimizde saat böyle 4, 4.30, 5 gibi size şimdi vereceğim tarifi yapmanızı istiyorum. Kıymalı kabak spagetti. Akşam öğünümüzde yapıyoruz. Kıymalı kabak spagetti kullandığımız malzemeler çok basit. Her evde olan malzemeler. Bir adet kabak kullanıyoruz. 3 yemek kaşığı kadar pişirilmiş kıyma kullanıyoruz. Bir tatlı kaşığı zeytinyağı kullanıyoruz. Bir tatlı kaşığı salça kullanıyoruz ve sevdiğiniz baharatları ve tuz kullanıyoruz. Spiralli doğrama bıçaklarıyla kabağı güzel bir şekilde spagetti gibi hale getirdiniz. Zaten kabak çok lif oranı yüksek, su oranı çok yüksek olduğu için bağırsakları da çok güzel çalıştırır. Kalorisi de çok düşüktür. Eğer kilonuz çok yüksekse, ki çok yüksekten kastım işte 75'ler, 80'ler, işte 100'ler, 120'lerse iki kabak da kullanabilirsiniz siz. Bir kaba spiralli bir şekilde doğradık. Zaten suyunu salacağı için aslında hiç zeytinyağına gerek yok ama istiyorsanız bir tatlı kaşığı kadar tencereye koyabilirsiniz. Güzel bir şekilde sote yaptınız, pişirdiniz, tuzunu baharatını attınız. Sonrasında da ben genelde kıymaları pişiriyorum, buzluğa atıyorum ki çok pratik olsun, tekrardan uğraşmayayım diye. 3 yemek kaşığı kadar kıymayı üzerine koyuyorsunuz ve salçayla beraber pişiriyorsunuz. Toplamda hazırlamasıyla beraber 10-12 dakikanızı almayacaktır. O yüzden çok pratik, maliyeti çok düşük ve her evde bulabileceğiniz malzemeler. 2 akşam kadar biz kıymalı kabak spagetti tüketiyoruz. Benim tavsiyem sabahları böyle saat 10 gibi başlatıp ikinci öğünü, yani ara öğünümüzü tam 4 saat sonra demiştik, saat 2 gibi yapıp akşamları da en geç saat böyle 6'yı bulmadan, hatta böyle 5'li saatler çok daha iyi. O saatte de bir akşam yemeği yaptığınızda akşam yemeğinden sonra Günde bir tane daha bir bitki çayı tükettiğinizde 2 gün sonra tam 3 kilo verdiğinizi göreceksiniz. Bu inanılmaz bir diyet. Yapın ve yorumlara yazın. Ben yaptığımda mutlaka bu tartıları görüyorum ve bu beni çok motive ediyor. Aynı zamanda çok pratik olduğu için de hemen yarın başlayıp 2 gün sonradan 3 kilo kadar vermiş olabilirsiniz.
Hocam bu videoda çok izlenirse 2 günde 4 kilo mu gelecek peki?
Gelir. <laughs> Gelmez mi? Şimdi 2'yi yaptık.
<laughs> Mümkün mü?
Mümkün. 3 şimdi çok güzel olacak zaten, yorumlara gelecek. Bence 4'ü de yapabiliriz.
Sağlıklı mı peki hocam?
Sağlıklı çünkü ben bu daha önceki videodaki diyeti kendime uyguladığımda klinikte bizim tabii ki özel cihazlarımız var. Yağ kas ölçen cihazlar. Gerçekten baktım ve yorumlarda da var. Kliniğe gidip de bakan bir sürü danışan var. Gerçekten yağ ve ödem dışında hiçbir şekilde kas kaybınız yok. Bu bizim için çok iyi bir şey. Diğer program daha protein ağırlıklıydı. Bir kere burada paketli bir gıda tüketmiyorsunuz. İki, sirkadiyen ritme uygun besleniyorsunuz. Yani doğru saatlerde yemek yiyorsunuz. Üç, antioksidandan zengin besinler tüketiyorsunuz. Bitki çayı ya da su miktarı, bunlar metabolizmanızı hızlandıran şeyler. Kabızlık yapmıyor, tam tersi bağırsakları temizliyor. O yüzden gayet sağlıklı programlar. Bir de üstüne 3 kilo vermiş oluyorsunuz.
Peki bir erkek de uygulasa bunu yine kas kaybolmaması?
Tabii kilosuna bağlı ve spor yapma miktarına bağlı. Yani o gün işte çok yüksek miktarda kas çalışıyorsa tabii ki de bu yetersiz bir protein olacaktır. Ama bu program normal rutin bir bayan için ya da işte rutin aktif çok çalışmayan yani ya da kas gücüyle iş yapmayan bir erkek için ve hızlı kilo vermek isteyen biri için gayet sağlıklı. Benim sana tavsiyem, şimdi sen spor da yaptığın için kendin için de soruyorsun. Spor yapıyorsan benim o 2 günde 2 kilo verdiren program senin için daha uygun. Çünkü orada akşamları et, tavuk, balık, hindi ağırlıklı ve orada gram miktarını yazmıyoruz. O yüzden sen kendine göre yiyip kas kütleni de arttırabilirsin.
Ağzınıza sağlık hocam.
Teşekkür ederim. Eğer bu tarz tarifler, bu tarz diyet örnekleri görmek istiyorsanız kanalımıza abone olup yorumlara da ekstra verdiğiniz kiloları yazarsanız çok mutlu oluruz.